Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Mert Bey, sesimi alabiliyor musunuz? Mert Bey, beni duyabiliyor musunuz şu anda?
Duyuyor musunuz beni?
Evet, şu an duyuyorum sizi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yayında mıyız şu anda?
Evet, şu anda yayındayız. Hoş geldiniz.
Hadi başlayalım. Hoş bulduk.
O zaman başlayalım isterseniz.
Başlayalım. Yani son iki toplantı piyasa beklentilerinden farklı gelişmiş bir şey. Son iki toplantı 300 puan faiz indiren bir Merkez Bankası.
Hı hı.
Bu toplantı iyiden iyiye önemli bir hal aldı.
Hı hı.
Özellikle dün Sayın Cumhurbaşkanı açıklamaları sonrasında ya ben pas geçeceğini düşünüyordum. Uzunca bir süredir bu şeyimin arkasına durdum. Tezimin arkasına durdum. Ama piyasanın genel beklentisi 100 puanlık bir faiz indirimi gelebilir şeklinde. Ama zannediyorum dünkü Sayın Cumhurbaşkanı açıklamalarından sonra acaba 100 puandan da fazla bir faiz indirimi gelir mi tedirginliği işte sabah saatlerinde 11 liraya kadar kuru itti.
Hı hı.
Şu anda işte 10.60'ların biraz altında.
Hı hı.
Karar bekleniyor. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Yani önemli olan bu volatilitenin bir şekilde sönümlenmesi lazım. Buralara kadar gelmemesi lazımdı kurun. Yani buna biraz engel olmamız lazım. Çünkü her kur artışı enflasyon beklentisini bozuyor. Tekrar negatif reel faize döndük. Hala karar gelmedi bu arada.
Hı hı. Ben de takip ediyorum.
Ama dediğim gibi yani son iki toplantı sürpriz. Pas geçer diye beklediğimiz Eylül toplantısında 100 puanlık bir faiz indirimi geldi. Sonrasında 100 puanla devam eder herhalde dediğimiz Ekim toplantısında 200 puanlık bir faiz indirimi geldi. Ve artık piyasa iyiden iyiye tahmin etmekte zorlandı. Yani pas geçer diyenden 300 puan indirir diyene kadar geniş bir skala. Yani dünkü açıklamalar, Sayın Cumhurbaşkanı açıklamaları geçmişte buna benzer şeyleri görmüştük. Merkez Bankası toplantılarının hemen öncesinde buna benzer açıklamaların geldiğini, ancak Merkez Bankası'nın çok da Sayın Cumhurbaşkanı söylemleri doğrultusunda adım atmadığını, buna da Merkez Bankası'nın bağımsızlığı üzerinden bir atıfta bulunulduğunu görmüştük. Bakalım öyle mi olacak? Çünkü yeni bir başkan dönemi Mart ayında geldi Şahap Bey.
Hı hı.
O günden beri Eylül'e kadar faizi sabit bırakan ki geldiğinde acaba hemen bir hızlı faiz indirimi yapar mı beklentisindeydi piyasa.
Eylül'e kadar bekleyen aslında o günün koşullarında bir alanda vardı. Yani 100-150 puanlık faizin 19 olduğu dönemden söz ediyorum. 100-150 puanlık bir şeye alan vardı. Faiz indirimine alan vardı. Biraz Eylül'de acele edildi.
Hı hı.
Sonrasında Ekim'deki iyiden iyi anlaşılması çok zor bir karar. Yani işin biraz gerçekten ekonomik rasyoneliteden koptuğunu söylemek mümkün. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konudaki tavrı çok net. Yani siyasete girdiğinden beri faiz konusundaki ifadeleri çok net. Orada değişen bir şey yok ama ülkenin gerçekleri böyle bir alanı artık bence bırakmadı Merkez Bankası'na. Ama bekleyeceğiz, göreceğiz. Ben ya bu seviyeden sonra bir faiz indirimi daha gelirse
Hı hı.
kurun yani 100 puan bence şey oldu, fiyatların içinde var. Ama daha yüksek yani 200 gibi belki 200'lere yakın bir faiz indirimi söz konusu olsa kurundaki değer artışını ya da Türk lirasındaki değer kaybının iyiden iyiye bir tur daha kuvvetlenebileceğini düşünüyorum. Zaten teknik analizde açıkçası herkes psikolojik olarak 9.80'i takip, 10 lirayı takip etti ama kritik yer orada 9.80'di. 9.80'in aşılması durumunda aslında yaklaşık üstüne bir 2 lira kadar koyabilecek alan bir teknik olarak teknik açıdan kendini göstermişti. Yani 11.80'lerden söz ediyorum. Neredeyse oralara kadar da geldi. Yani işte 11 lira test edildi. İşte bir miktar bir gevşeme var.
Evet.
Bunu da meslek hayatımda herhalde ilk defa görüyorum. Yaklaşık 5 dakika geçti ve hala karar bekliyoruz.
Hala açıklanmadı, evet.
Bu kararın aslında dünden alınmış olması ve saat 14'te sadece kamuoyuyla paylaşılmış olması lazım ama ya bir teknik aksaklık. Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz. İster misin seninle yaptığımız ilk yayında Merkez Bankası kararı açıklanmasın?
<laughs> Olabilir.
İlk imza atar mısın?
<laughs> Atabiliriz Mert Bey. Şu an neredeyse 5 dakika oldu ama halen bekliyoruz.
Evet. Yani tabii şu da var. Yani piyasa bence hiçbir karara şaşırmayacak.
Hı hı.
Ama mesele öngörülebilirliğin kaybolmuş olması hali. Yani demin onu anlatmaya çalıştım. Ekim toplantısından sonra insanlar yok artık burada dükkanı kapatır, bir daha faiz indirimi yapmaz diyenden abi vallahi 100 başladı, 200 attı, 300 de indirse bundan sonra şaşırmam diyene kadar geniş bir yelpaze ve burası sadece bir aylık bir zaman dilimi. Yani Ekim toplantısından yanlış hatırlamıyorsam 21 Ekim'den 18 Kasım'a, hatta bir ay bile değil yani bir aydan kısa. Yani öngörülebilirliğin bu kadar şey olduğu yerde, kısaldığı yerde
Hı hı. Mert Bey, faiz kararı geldi bu arada. 100 baz puan.
nedir?
Beklenti dahilinde 100 baz puan indirdi faizi Merkez Bankası.
Yani piyasa beklentisi buydu. Dediğim gibi ben böyle bir alanın olduğunu düşünenlerden değilim.
Hı hı. Hı hı.
Yani faiz kaç oldu? 15 mi oldu şu anda?
Evet.
19, 16, 15.
15.
Bundan sonra bugünden sonra Merkez Bankası politika faizi 15.
15 oldu şu anda.
Barış bana bir yardımcı olacaktır diye tahmin ediyorum. Metni de bir görmekte fayda var. Şimdi tabii şu soruyu da sormak gerekecek.
Hı hı.
Yani ilk toplantı 100 puan indirim, ikinci toplantı 200 puan indirim. O zaman şunu sormuştum. Hangi risk ortadan kalktı ki 100 puanlık indirimden 200 puanlık indirime gelmişti diye. Şimdi hangi riski gördünüz ki tekrar 200'den 100'e geri dönüldü diye. Açık söyleyeyim, piyasa yani bence çok stratejik bir hata yapıldı. Bir daha söyleyeyim, Eylül toplantısında bir adım atılması erken ve yanlıştı. Ama atıldıktan sonra en azından Ekim'de 200 olmasa 100-100 devam etse, yani piyasa deseydi ki gene aynı yere gelebilir ama yani her ay biz 100 puanlık faiz indirimleri göreceğiz şeklinde bir metni, bir yönlendirmeyi görseydi fiyatlama bu kadar sert olmazdı.
Hı hı.
Ama böyle tercih etti Merkez Bankası. Yani çok da şey değil, ne derler ona? Psikolojik olarak 10 liranın üstünde kalmış bir kur. Yani şöyle düşün. Dış ticaret yaptığını düşün. İstersen ihracat yap, istersen ithalat yap.
Hı hı.
İşte sabah geldiğinde 11 lirada gördüğün kur, işte aradan birkaç saat geçtikten sonra 10.50'ye düşüyor. Burada bir kere fiyatlama yapmak mümkün değil. Yani demin onu söylemeye çalıştım.
Çok ciddi bir satış kaldı. Gelmişti, evet.
Bu fiyatlama da bence biraz rasyonelitesinden şey oldu, uzaklaştı. Yani hiç neredeyse 9 lira seviyesini görmeden yukarı gitmiş bir şey gördük. Kur gördük biz. Onun için şöyle iddialar vardı. İşte bu bir bilinçli tercih, bir politika, işte ihracatın desteklenmesi için.
Mert Bey, sesinizi alamıyorum. Kapattınız sanırım. Mert Bey, şu an sesiniz gelmiyor. Şu an geliyor.
Biliyor musun?
Evet, şu an duyuyorum.
Yani en azından kurun seviyesinden ziyade artık şu volatilitenin bir normalleşmesi lazım. Yani günde %2'lik, 3'lük, haftada %7, aylıkta neredeyse %15'lik bir değer kaybından söz ediliyor.
Hı hı.
Yani %6, %7 dediğin şey Amerika'da yıllık enflasyon. Bunun sürdürülebilir olması, bu dalga boyunun illa yukarı gidiyor diye söylemiyorum bunu. Yani bu hızla aşağı gelse de aynı şeyi söyleyeceğim. Yukarı giderken ithalatçı zarar görüyor bu volatiliteli. Aşağı gelirken ihracatçı zarar görüyor. Onun için yani hayırlısı olsun diyeyim. Çok da uzatmaya gerektirecek bir şey yok. Dediğim gibi ben bir alanın olmadığını ve pas geçmesini doğru olduğunu düşünüyordum ama piyasanın genel zaten sana şunu da söyleyeyim.
Hı hı.
Hikaye aslında şu. İki soru birbirinin içine girdiği anda Merkez Bankası ne yapar ve ne yapmalı sorusu zaten burada muazzam bir sorun var demektir. Yani bu iki sorunun birbiriyle bir ilintisinin olmaması gerekir. Merkez Bankası ne yapar sorusudur aslında doğrusu. Ya da ne yapmalıdır? Ama ikisi aynı sorunun içinde eridiğinde, şimdi benim bu soruyu ancak şöyle cevaplıyorum. Sabah da hatta bir televizyon kanalında söyledim. Yani pas geçmeli ama herhalde 100 puan indirecek. Şimdi bu ikisi birbirinden ayrı şeyler. Onun için bu iletişimin sağlıklı yürümesi lazım. Önümüzdeki dönemde yani bu şeyi de anlamış değilim. Bir düşük faiz isteği var. Onun da bir gerekçesi var. Onu da anlıyorum. Ama bu düşükten kastımız nedir mesela? Onun da bir adını koysak, yani ne kadarlık bir alanımız var? Bu faizi nereye kadar indireceğiz? Ne zaman duracak? Enflasyon beklentilerindeki bozulma devam ediyor. İşte 11 liralara gelmiş bir kurla bu bir tur daha bozulacak bu enflasyon beklentileri. Yani süreç biraz sıkıntılı bir hal almaya başladı. Bundan önceki örnekler ki dünyada işte Fed tapering, varlık alım programları, belki önümüzdeki dönemde daha güçlü bir dolar uluslararası alanda. Bunları bir anlamamız, görmemiz lazım ama bunun bir bütünsel politika çerçevesinde kamuoyuyla paylaşılması lazım ki özellikle kur riski olanlar, özellikle dış ticaretle şey yapanlar, iş kolları dış ticaretle ilgili olanlar da buna göre pozisyonlarını alsınlar. Ama son söz şunu söyleyeyim. Yani biz kurum olarak, İnfo Yatırım olarak da bu işi kurumsal manada kurumlara kur riskinden korunma konusunda hizmet veriyoruz. Bir kez daha ben dilim döndüğünce sen beni öğrenciliğinden tanırsın. Kur riskinin ne kadar önemli bir şey olduğunu, alınmaması gerektiğini hep anlatırım. Özellikle Türkiye gibi ülkelerde. Bugün gelmiş olduğumuz nokta bize gösterdi ki kur riskini alanların ya çok yükseldi, buradan daha yükselmez diyenler maalesef bugün nereden baksan yaklaşık 2 lira gibi, yani 8.80 10.80 desen oraya yaklaşık 2 lira gibi, hadi 9 liradan da 1,5 lira gibi muazzam bir kur şeyine, kur farkı giderine maruz kaldılar.
Hı hı.
Hala söyleyeyim, yani kimse kur yükseldi buradan daha yükselmez falan da demesin. Bununla da çok ilgilenmesin. Kur riski olanların yapması gereken şey ne olursa olsun o kur riskini almamak. Kur aşağı geldiğinde de almamak, kur düşükken de almamak, kur yüksekken de almamak. Bunu bir şey haline getirmek. Ama belli oldu ki en azından şunu gördük. Üçüncü toplantıda piyasayla Merkez Bankası bir noktada buluştu. Yani ilk iki toplantıda ters köşeye atlayan piyasa üçüncü toplantıda Merkez Bankası ile aynı noktada buluştu.
Evet.
Önümüzdeki dönemde Türkiye hala düşük faiz, yüksek kur politikasını uygulayacak ama bu politikanın iyi anlaşılması, daha doğrusu iyi anlatılması, doğru, rasyonel gerekçelerle anlatılması lazım. Çünkü piyasanın genel beklentisi, genel düşüncesi bu işin biraz rasyonellikten uzaklaşıldığı konusunda, noktasında. Yani enflasyon beklentisi bu kadar bozulurken ve bu enflasyon beklentisinin bozulmasına da alınmış faiz kararları neden olmuşken, yani kur artışı nedeniyle burada bir sükunete ihtiyacımız var. En azından yayını son cümle dedim ama son 3 dakikada konuşuyorum galiba. Bir kez daha ters köşeye yatmadan toplantıyı bitirmiş olmanın huzuru içindeyim diyeyim. Sana da teşekkür edeyim katkınız için.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için Mert Bey. Çok teşekkür ediyoruz o halde.
İyi seanslar, herkese sevgiler. Görüşmek üzere.
Sağ olun.